Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. T Y T Coğrafya Soru Tahmin videolarımızın otuz dokuzuncu videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Hemen gelin, ilk soruda ne var varmış. Şimdi ne diyor ilk soruda? Bir bölgede etkin olan tüm akarsular denge profiline ulaşmışsa bu bölgede e, Menderes, Ova, dev kazanı gibi yer şekillerinin hangilerinin bulunması beklenmez demiş arkadaşlar. Peki bu denge profili dediği olay ne? Önce ona bir bakalım. Şimdi şöyle, şöyle bir akar kesitimiz var diyelim. Şurası deniz olsun, tamam mı? Şimdi şuradan böyle akarsuyumuz geliyor, akıyor, akıyor, akıyor arkadaşlar. Buna birinci evre diyelim. Daha sonra akarsu bir iç bükey eğri çizerek yatağını kazmaya başlıyor. Derine, yana ve geriye doğru aşındırma yapıyor. Ve yatağındaki pürüzlerin kalkması sonucuyla en sonuncu evre, yani artık akarsu şu hale geliyor. İşte bu hale geldiği zaman buna biz denge profili diyoruz arkadaşlar. Yani birinci evre bir, iki, üç, dört, beş, altıncı evre. Yani kaza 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 aşındıra aşındıra bu hale getiriyor. Yani bu da denge profili. Şimdi denge profilinde geldiyse akarsu artık yani mesela menderes yapabilir, büklüm yapabilir. Çünkü yavaş yavaş eğim çok fazla azalmıştır arkadaşlar. Yani menderes yapar. Bu var. Ova. Ova zaten arkadaşlar gördünüz mü? Mesela burada bir alüvyal ova oluşturabilir. Doğru. Ama burada bir dev kazanı oluşturamaz. Neden? Çünkü dev kazanı için bize e, yüksek bir yer lazım, alan lazım. Şuralarda çanak, çukur olması lazım. Çukurluk yok. Bu yüzden dev kazanı oluşturamaz. Burada doğru cevabım yalnız üç olacak arkadaşlar. Tamam. Evet. Gelelim ikinci sorumuza şöyle. Ne var ikide? Nem bir yerin fazla ısınmasını ve soğumasını önler. Nem oranının fazla olduğu yerlerde havanın ısınması ve soğuması yavaş gerçekleşir. Aşağıdaki hangisi nemin sıcaklık üzerindeki etkisine örnek gösterilemez demiş arkadaşlar. Bakalım. Kışın havanın bulutsuz olduğu günlerde sabah saatlerinde ayaz yaşanması. Evet, yani bulutsuz olduğu günlerde ne oluyor arkadaşlar? Hava e, nem kaybediyor. Yani ıs-, şey ısı kaybetmesinden dolayı bunu gösterebiliriz. Doğru. Çöllerde günlük sıcaklık farkının fazla olması. Nedir bu arkadaşlar? Nem azlığıdır. Yüksek yerlerde havanın çabuk ısınıp çabuk soğuması. Aynı şekilde nem azlığıdır arkadaşlar. Nemin sıcaklık üzerine etkisine örnek gösterebilirsin. Ekvatoral bölgede gece ile gündüz sıcaklıklar arasındaki farkın az olması. Evet, gece gündüz sıcaklıklar arası ekvator nemli bir bölgedir. Doğru. Ekvatordan kutuplara doğru bitki örtüsünün geniş yapraklı ve iğne yapraklılar şeklinde kuşaklar oluşturması. Bu nemin etkisi değildir arkadaşlar. Bu enlem etkisidir. Buna enlem etkisi adı verilir. Yani nemle alakası bunun yok. Burada doğru cevap E seçeneği olacak arkadaşlar.
Evet, gelelim üçüncü sorumuza şöyle hemen. Ne diyor işte? Türkiye'nin iklim ve yer şekilleri dikkate alındığında aşağıdaki doğal afetlerden hangisinin yaşanma olasılığı en azdır demiş. Şimdi arkadaşlar Türkiye'de kurak yer görebilirsiniz. Mesela örnek veriyorum. Ee, şöyle diyeyim. Tuz Gölü ve çevresi ya da Konya Karapınar bölgesi. Yani Tuz Gölü e, çevresi ya da Güney Doğu Anadolu diyebiliriz arkadaşlar. Tuz Gölü çevresi ya da Güneydoğu Anadolu. E çığ yaşanmıyor mu arkadaşlar çığ? Çığ mesela en son Van'da yaşanıyor. Mesela Van'da yaşanmıştı, hatta ölümle sonuçlanmıştı. Can ve mal kaybına sebep olmuştu arkadaşlar. Çünkü dağları, dağlık bölgemiz yok mu bizim? Var. E çığ da görülür, kurak da görülür. Heyelan. Zaten heyelan dediğimiz zaman Türkiye'de en fazla görülen doğal afettir. Ve en yaygın Karadeniz'de görülür arkadaşlar. Şöyle diyeyim. En fazla T R'de heyelan görülür arkadaşlar. Ama şunu diyebilirsin. Şöyle heyelan görülür, güzel yazalım. Ya hocam deprem değil mi? Arkadaşlar deprem en fazla can kaybına sebep olur. Şuraya yazayım unutmadan. Deprem ise en fazla can kaybı. Tamam, unutma. En fazla meydana gelen doğal afet heyelan, en fazla can kaybı deprem. Sel. E, sel ve taşkın Türkiye akarsu bakımından zengin bir yer değil mi? Akarsu kenarlarında, akarsu kıyılarında ve denize yakın bölgelerde ve havza kısımlarında olur arkadaşlar. Sel Türkiye'de görülen bir durumdur ama tayfun Türkiye'de görülmez. Tayfun nerede? Özellikle Hint Okyanusu. E şimdi Hint Okyanusu'na biz kıyımız var mı? Yok arkadaşlar. Ha, oradaki e, ismi tropikal rüzgarlara verilen isim tayfundur. Bu yüzden doğru cevap B seçeneğidir. Gelelim dördüncü sorumuza şöyle. Ne varmış dörtte? Yukarıdaki nüfus özelliklerine sahip bir ülke ile ilgili aşağıdakilerden hangisi kesin olarak söylenebilir? Tamam, kesinlik istiyor. Bakalım. Ortalama yaşam süresi kısa. Bağımlı nüfus oranı fazla. Yaşlı nüfusu az. Kişi başına düşen milli geliri düşük. Yani arkadaşlar bunların hepsini topladığın zaman bu ülke nasıl bir ülke? Gelişmemiş bir ülke arkadaşlar bu arkadaşımız. Yani gelişmemiş nüfus özelliğine sahip. Yani biz burada bu ülkede kesin olarak neyi söyleyebilirsin? Nüfus artışı yüksektir. Bunu söyleyebilirim. Bekle. Aritmetik nüfus yoğunluğu, bunu bilemem. Çünkü burada ben yüz ölçümüyle alakalı bir şey bilmem lazım. Yüz ölçümü. Yüz ölçümünü biliyor musun? Bilmiyorsun. Doğum ölüm oranları düşüktür. Hayır. Doğum ölüm oranları fazladır. Nüfusun dağılışı doğal koşullara bağlı değildir. Hayır. Doğal koşullara bağlıdır arkadaşlar. Tamam. Şimdi eğitim ve sağlık koşulları gelişmiştir. Hayır, gelişmemiştir. Ne dedik burada? Gelişmemiş ülke dedik burada. E, gelişmemiş ülkeler nüfus artışı çok yüksektir arkadaşlar. Doğru cevap A seçeneğidir. Ha, mesela örnek vereyim. Mesela Bangladeş. Buna en bariz bir örnektir. Mesela Somali, atıyorum sonra Sudan gibi örnekler verilebilir arkadaşlar. Evet, gelelim beşinci sorumuza.
Tamam. beş. Bir dünya haritası görüyorsunuz. Yukarıdaki haritada numaralandırılmış olan bölgelerden hangisi diğerlerinden farklı bir iklim bölgesi içinde yer alır diye sormuşlar. Şimdi bak, burası neresi? Kap bölgesi. Tamam bak, Kap. Burada hangi iklim görülür? Akdeniz iklimi. Bunu unutma. Afrika'nın güneyinde ve kuzeyinde Akdeniz iklimi görülür arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ve ayrıca şuradan şöyle sağa doğru ve sola doğru bir çizgi çekerseniz bu çizgi hat üzerinde yer alan e, Güney Amerika'nın batısı ya da buraya Orta Şili deriz arkadaşlar. Burada da Akdeniz iklimi görülür. Avustralya'nın güney kesimleri, ya bu iki kesimde de Akdeniz iklimi görülür. Yani o zaman diğerlerinden farklı bir mesela bunlar aynı olduğu için bunları atıyorum. dördü attım. ikiyi attım. Burada kim varmış? bir vardı. Tamam. Şimdi şuraya geldim. Aa, bak burası İtalya'yı göstermiş arkadaş. İtalya'nın İtalya'da hangi iklim görülür? Akdeniz iklimi görülür. Ama beşin bulunduğu yerde hangi iklim var? Muson iklimi görülür arkadaşlar. Yani muson iklimi diğerlerinden farklı. Diğerleri Akdeniz iklimi ve beş numarada yer alan muson iklimi farklı bir iklim kategorisi burada. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, beğenmemeyi, abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Bu arada arkadaşlar Telegram grubumu ziyaret edebilirsiniz. Orada sizler için oluşturduğum haritalar, bu attığım P D F'ler yer alıyor. Ayrıyetten de zaman zaman ara sıra da bazı denemelerin P D F'lerini gönderiyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.